Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislere gönderdiği ve milislerin depolarından çıkan yüz milyonlarca dolar değerindeki nitelikli silah, mühimmat ve araç Libya ordusunun eline geçti. Libya ordusu son yetmiş iki saat içinde Hafter milislerine karşı üst üste büyük başarılara imza attı. Hafter milislerini başkentin güneyindeki Trablus Uluslararası Havalimanı'nda çıkan ordu birlikleri, Trablus'un il sınırının tamamına ve başkentin doksan kilometre güneydoğusundaki Terhune vilayetinde kontrolü sağladı. Libya'da Hafter milislerini uluslararası alanda mali, askeri, siyasi ve diplomatik anlamda en koyu biçimde destekleyen petrol zengini Birleşik Arap Emirlikleri'nin milislere sağladığı gelişmiş çok sayıda silah Libya ordusunun eline geçmiş oldu. Libya ordusunun ele geçirdiği silah depolarından Birleşik Arap Emirlikleri'nin milislere sağladığı MANPADS olarak bilinen stratejik F N altı güdümlü hava savunma füzesi çıktı. Aynı şekilde depolarda kutular içinde havan ve Grad füzeleri, havan fünyelerinin yanı sıra yine stratejik ve gelişmiş bir silah S P G dokuz geri tepmesiz tank savar roketi, Korvet tipi güdümlü tank savar roketi de çıktı. Hafter milislerine sağlanan çok sayıda havan topu, çekili obüs, roket, uçak savar ve top bataryaları dikkati çekti. Ayrıca Libya ordusunun yürüttüğü Öfke Volkanı operasyonunun paylaşıldığı görüntülerde Hafter milislerine telsizden gelen talimatla geri çekilirken geride kalan araçları yakmaları emri verildiği yansıdı. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde hangar benzeri bir yere giren Libya hükümet güçlerinin onlarca zırhlı aracın yanmış görüntülerine ulaştıkları görüldü. Ayrıca Libya ordusunun Hafter milislerinden kurtardığı bir helikopter pistinde Libya'nın devrik lideri Muammer Kaddafi döneminden kalma çok sayıda helikopteri milislerden geri aldığı dikkati çekti. Libya hükümet kaynakları Libya ordusunun bugün milislerden arındırdığı Terhune vilayetinde ilk belirlemelere göre onlarca tank, zırhlı araç ve silah depolarına el koyduğu belirtildi. Libya ordusuna bağlı silahlı insansız hava araçları on sekiz Mayıs'ta Vatiyye Hava Üssü'nün ele geçirildiği dönemde Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hafter milislerine temin ettiği Rus yapımı dokuz Pantsir hava savunma sistemini imha etmişti. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümüne ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.